Onca şeyden sonra özledin mi diyorsun ya. Evet, çok özledim. O saf kendimi mesela. Sonra ufacık şeylere gülüşlerimi. Seni mutlu edebilmek için çabalarımı. Ya bir de bundan mutlu oluşuma ne demeliydi peki? Sahi, nasıl inanmıştım ama değil mi? Nasıl inanmıştım? Beni bırakalım da sen özledin mi? Sana gerçekten bağlanan birini, gerçekten seni seveni, her dediğine çocuk gibi inanıp güveneni, dünyaları değil, dünyasını vereni hiç özledin mi? Özledin mi? Hep yükseklerdeydi gözün bilirim. Haklısın da. Ee, ne ikram edeyim sana? Gurur mu, namus mu, şeref mi? Sen hangisini özledin? Hangisini?